So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, the sky is blue. So lead the toxic life to old Negu. You see, fine folks living a life of high.
World needs a ninja vibe, a samurai.
Pick three.
Pick me.
They said take a bow.
I guess you can't finish off.
'Cause you're a hero now.
Slide roll, kick, jumping, spinning, gotta keep on moving. You're a hero. Kick kung fu and do what you gotta do to keep the emperor grooving. You're a hero. You're a hero.
Fareler.
Dinleyin.
Ha?
Ha? Neyi?
Ben bir şey duymuyorum.
Kesinlikle. Negu çok uzun zamandır saldırmıyor.
Yani?
Yani sizce bu garip değil mi?
Hatırlıyorum. Daha önce de bir kere bunun gibi sessizleşmişti ya.
Ha?
Anlatın bize.
Çok uzun zaman önce.
Kötü rüzgarın gecesinde.
Neden bu kadar sessiz olduğunu şimdi anladık. Negu büyük bir saldırı hazırlığında.
Ya da büyük bir ziyafet.
Evet, onu yapmak da çok uzun zaman alır. Özellikle çok fazla mantı yapıyorsan ki yapılmalı. Benim en sevdiğim mantı çeşidi çifte muzlu.
Daha çok bin korkunç mutantla bir saldırı.
Dikkatli ol Pay.
Ya da bizi hazırlıksız yakalayacak bir gece pususu.
Ya da Negu hiçbir şey planlamıyordur.
Böyle savunmasız duramayız. Hazır olmalıyız.
Pay, sakin ol. Siz koruyucularsınız. Negu'ya her zaman hazırsınız.
Dinlenen salyangoz kaygan yokuş için hazırdır.
Ha evet, bu çok... Hayır, ne dediğimi hiç anlamadım.
Yapabiliyorken sessizliğin ve huzurun tadını çıkar diyor sanırım. Ama mantıyla da bir alakası olabilir. Umarım öyledir. Mantı severim.
Örgüyü dene. Sakinleşmene yardımcı olur.
Örgü mü? Negu şimdiye kadarki en kötü saldırısını planlıyor olabilirken en kötü.
Efendim?
Aç değilim.
O, bu şekilde devam edemezsiniz.
Ne şekilde? Zavallı bir başarısız olarak mı?
Oh, hayır efendim, asla.
O şaşkın koruyuculara karşı düzenlediğim bütün o saldırılar, kaç tanesini kazandım?
O şey vardı, ve sonra bir keresinde, o doğru, o ve o kesinlikle.
Ah, sıfır, hiç, sıfır. İşte bu kadar.
Sizin kadar yetenekli bir muhteşemin arada bir dinlenmesi çok doğal bir şeydir. Oh, efendi rahatsız edilmeyecek demiştim.
Ne oldu? Patron hasta mı?
Dışarı! Efendim, sizi uyarmalıyım. Orada iyice huzursuzlanmaya başladılar. Oh!
Yalnız kalmak istiyorum.
Ha, işte buradasınız. Yardımınız çok işime yarar.
Pay, ne yapıyorsun?
Aa, Negu hangi vahşi mutantı göndermeye karar verirse onun için bir tuzak hazırlıyorum.
Ustalar sakin olmamızı söyledi. Aa!
Aa, erken uyarı sistemim çok iyi çalışıyor.
Pay, artık bunu...
Bu işe yarıyor mu?
Tamam, sen gerçekten örgü örmelisin.
Hayır, gerçekten Negu'nun saldırısına hazırlanmam lazım.
Sadece bir dene. Haydi, örgü şapka için harika bir desenim var.
Güzel, bana da göster hadi.
Size neler oldu böyle?
Prens Negu biraz izin yapıyor ve yönetimi bana bıraktı.
<laughs> Sana mı?
Evet. Ve ben bir karar verdim. Yan dünyasına gözü pek bir saldırı yapacağız. Yani bir gönüllüye ihtiyacım var. Oh. Ah. Kimse yok mu? Oy. Oh. Oh. Gülmeyin artık.
Sıra bende.
Aa!
Sen. Gönüllüm sen misin? Oh, peki. Hadi gidelim. Oh. Bunu sizin için yapıyorum efendim. Ha? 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 Oh, ha? Ha?
Sanırım örgü örmekten parmaklarım acıyor. Oh, ah! Pay!
Başladı. Negu'nun saldırısı. Orada. Orada. Onu anladım. Bu kemirgen bir şeyler ters gittiğinde anlar.
Muhteşemliğini daha sonra gösterirsin. Şimdi şu köşeden ne geliyorsa ona hazırlanalım.
Ha? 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 Ha?
Hemen ortaya çık.
Ha? Ah, ay, ah, oh, ah, ah, ha, ha, ha.
Ha?
<clears throat> İyi günler. Buraya size saldırmaya geldim.
Demek öyle.
Ve ben <clears throat> burada fazla takılmasam iyi olur. Hadi bu işi halledelim. İlk kim?
Ha?
Ha?
May çok şaşkın.
Negu'nun büyük saldırısı sen misin?
Negu yeteneklerini kaybediyor.
Ona büyük hayal kırıklığına uğradığımı söyle.
Şimdi fare arkadaşlarını al ve zavallı patronuna geri dön.
Bu ne cüret? Negu'nun ipeksi saçının tek bir telindeki muhteşemlik hepinizin toplamından fazla. Öğrenmek üzere olduğunuz gibi. <clears throat> Üzgünüm, affedersiniz. <clears throat>
O ne yapıyor?
O fare bir mutant. Yakalayın.
Durdurun.
Oo, çok güzel hareket. May çok yetenekli ve kararlı. <laughs> Hadi May, hadi, hadi May, hadi.
Güzel, daha yüksek.
İplik! Nerede o?
Oh, şimdi mi örgü örmek istiyorsun?
Benimkini al.
Ah, kemirgenin günü kurtarma vakti geldi. Yine.
May, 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 May.
May mi?
İşte böyle. Kimse dinlemiyormuş gibi söyleyin. Hadi hep beraber.
Buna dayanamıyorum.
Hey, alın, yakalayın.
Ha? Ah, rahatladım. Hiçbir şey duymuyorum.
Sen ne? Hiçbir şey duyamıyorum.
Bence o fareleri haklamalıyız.
Ne?
O fareler.
Çareler mi? Ne çaresi?
Oh. Hücum!
Pay, şimdi ne yapacağız?
Durun, halledeceğim. Burada bir yerde bir atıştırmalığım olacaktı. Aa, tüh, belki onu yedim.
Şimdi atıştırma vakti değil.
Aha, peynir. Her farenin zayıf tarafı. Hadi gelip alın.
Hayır, buraya gelin. Hemen. Oh, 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 oh. Çıkarın beni buradan.
Kesinlikle kalamar surat.
Oh, oh.
Çuğ dünyasının büyük lideri benim, May değil. Bunu asla unutmayın.
Tamam patron.
Oh, efendim, kalkmışsınız ve giyinmişsiniz. Tekrar liderimiz olmaya hazır mısınız?
Aa, evet. Şimdi kurulan, planlayacağımız saldırılar var.
Oh, evet, evet. Tekrar başımızdaki efendimiz.
Bu sefer sessizliğin keyfini çıkarıyor musun Pay?
Kesinlikle. Ve örgü konusunda haklıymışsınız.
Aa?
Bu yaptığım en sakinleştirici şey. Ha.
So What do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, sky is blue, so leave the toxic life to old Negu. You said five folks living a life of high.
World needs a ninja vibe, a samurai.
Pick three. He said take a bow. Get your game face on, 'cause you're a hero now.
Slide roll, kick, jump, eat the spin, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do. Keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Çizim zamanı.
İşte geldik.
Acil olduğunu söylediniz.
Evet, süper çifte ekstra acil.
Öyle. Koruyucular, bugünkü eğitimimiz çok önemli bir sanat olan boyama.
Ha? Bir dakika. Mütevazı kulübelerinizi boyamaktan bahsetmiyorsunuz değil mi?
Hayır. Ama bu harika bir fikir.
Aa, pay.
Ah, ben buldum. Kim en iyi resmi yaparsa mütevazı kulübelerimizi boyamak zorunda kalmaz.
Peki en iyi resmi ben yapacağım.
Hayır, imkansız. Usta bir ressam olduğuma eminim.
Hadi gelin şövalyelerinize bakalım.
Şimdi biz bunu gerçekten yapıyor muyuz? Kim resim yaparak zamanını boşa harcar ki?
Ve tamam. İşte böyle. Kıpırdamayın. Hayır, hayır. Işık tamamen yanlış. Oo. Oo.
Au, fazla parlak, seni şaşkın.
Kolunuzu oynattınız. Tamam, kıpırdamayın. Lütfen.
Tamam, yeter ki beni kör etme.
Bir dakika. Benim ortam müziğim nerede? Ortam müziği. Ortam müziği.
Acele et May. En yeni mutantımın beslenmesi gerekiyor.
Oo, şu boyalara bakın.
Ne kadar güzel renkler.
Durun.
Renk yok, sadece siyah.
Karınca da ele geçirmeden önce taşı tırmanmak zorunda.
Resim için manevi güç, iyi duruş ve zarafet gerekir. Fırça işiniz, mondojitsu dövüşünüz kadar cesur olmalı.
Harika. İşte şimdi tam oldu.
Resim yapacağımızı sanmıştım. Onlarla dövüşeceğimizi değil.
Usta Miyav, lütfen gösterir misin?
Vay.
Güzel.
Ben deneyeceğim. <laughs> Fırça, boya, detay, yasak, işte nefis, işte bu.
Vay, dur.
Aa, bir noktayı ıskaladın.
İşte muhteşem.
Amey, lütfen acele et artık. Mutantım acıkıyor.
Tamam. Sonunda bir şaheser üretme vakti geldi. Hah, hala bir eksik var gibi hissediyorum.
Belki de şeydir, boya?
Bir şey unuttuğumu biliyordum.
Daha çok yumruk gerekiyor. Sen ne yapıyorsun Zia?
Çiçekler.
Aa, çok şaşırdım.
Ustaların böyle bir şey seveceklerini düşündüm. Ve tabii ki mütevazı kulübelerini boyamak istemiyorum.
Çok kötü. Çünkü bu dahiyane işle kaybedemem. Bu bir otoportre.
Ha?
Eğer bir otoportre yapıyorsan kendini yapman gerektiğine eminim.
Ustaların resmim için söyleyecekleri o kelimeden eminim.
Korkunç.
<laughs> Üzgünüm Pay. Sanırım resmin biraz daha iyi olmalı.
Hepsi korkunç. Üçü de.
Ne? Çiçeklerin bile mi?
Neyi yanlış yapıyoruz?
April, farklı bir yaklaşıma ihtiyacın var. Daha büyük, daha hızlı, daha geniş hareketler yapmalısın. Cesur ol.
Zia, fırçayı böyle tut ve daha sapına doğru kavra.
Pay, kasırga gücü tutar.
Ha, tamam anladım. Sadece kasırga kısmı dışında ve tutma ve güç.
Ha! Aa, bu çok zor.
Hıh? Ah, olamaz.
Ha, yine mi?
Mola vakti geldi.
Sonunda.
Nihayet.
Sizin için değil, bizim için.
Siz resme devam edin.
Aa,
Ha.
Atıştırmalıklar düşünüyorum.
Ve kestirme.
İyi fikir. Öğrencilere bağırmak yorucu bir şey.
Bana mı anlatıyorsun?
May hala bitmedi mi?
Bitti efendim.
Ah nihayet.
Bedeni.
Ne? No!
Oo, Baduda.
Oo, güzel. Yani kafa dışında. Kafa çirkin olmuş.
Geliyorum mutantım. Ha, evet, çok uzun süre bekledin. İşte bu daha iyi. Şimdi yemeğini yediğine göre benim için küçük bir görev yapma vaktin geldi. Yukarıda, yan dünyasında.
resmim hala doğru olmuyor.
Ha?
Tekmeler aslında yeterince tekme değil.
Benim de çiçeklerime bayıldığım söylenemez.
Kasları bir türlü yeterince büyük yapamıyorum.
Belki de başka bir şeyin resmini yapmalıyız. Mesela soyut bir resim.
<laughs> Evet, seninkine lekelerle benekler adını verirsin.
Sen de kendininkine büyük hayal dersin.
Ya da belki bir hayvanın resmini yapabiliriz.
Ha, yani şunun gibi bir şey mi?
Vay! O gördüğüm en güzel salyangoz.
Hatta bana sorarsan gördüğüm en güzel şey bile olabilir.
Aa, kesinlikle onun resmini yapacağım.
Sanırım sen yapacaksın demek istiyorsun.
Hayır, ben yapacağım. Ben mütevazı kulübe boyamayacağım.
Bence ustalar bunun için renk kullanmamızı isterdi.
Oh, kesinlikle.
Kullanmamak çılgınlık olur.
Oo, güzel poz.
Aç görünüyor. Güzel bir poz verirsen sana yemek veririz. Vay, bu hızlı bir salyangoz.
Evet. Dur biraz. O bir mutant olabilir mi? Evet, mutantmış. Kaçın!
Salyangoz saldırısı.
Tamam, kaçıp saklanmayı denedik. Sırada ne var? Ağlamak mı?
Ben dönüşelim derim.
Ve üç farklı yönden saldıralım. Baharın koruyucusu dönüş!
Güneşin koruyucusu dönüş!
Rüzgarın koruyucusu dönüş!
Haklayın onu. He! Onun kabuğu çok sert.
Kafasını hedef alalım. Hayya!
Ha! Yeni bir yaklaşım gerek.
Ha? Yaklaşım mı? Bu bana bir fikir verdi. Usta Saku'nun öğrettiği yeni yaklaşımı kullanacağız.
Ama April, o resim senin içindi.
Hayya! Hayya! Hayya!
İşe yarıyor. Hadi.
Kemirgeni bekleyin.
Başardık.
Tamam.
Kemirgen gücü.
Ha? Aa, ustaların kulübelerine bakın. Onları temizlesek iyi olur.
Ya da boyayalım.
Çok geç.
Bütün bu gürültü de ne?
Ah.
Daha önemlisi kulübelerimize ne yaptınız?
Açıklayabiliriz.
Cesur.
Muhteşem.
İlginç.
Koruyucular resim sanatında ustalaştınız.
Ha?